Like four.
ده بيقول لك جه الساعة 4 الصبح في المكتب. جه الساعة 4 الصبح ده واحد ومعاه واحدة.
Kaldığımız yere buradan geçiliyor.
ما يعني بالاثنين ما فيش حد، أنا لسه دخلت صلاة الظهر وطلعت على طول.
Hı.
يمكن أنا دخلت جوه صليت الظهر، أجيب اشوفه ولا بعدين ولا إيه؟
Bir şeyler soruyor da. Anlamadım. Şimdi taksimizi bekliyoruz.
Okay, now go بعدين you market بعدين، okay؟
Maybe evening.
No problem. Everything you center your room.
Okay, halas. Ah, halas, halas.
Okay, name Ahmed.
Ahmet.
Okay, no bargain.
Vasalama.
السلام.
Arkadaşlar, burası Hurghada'ya yakın bir yer. Havalimanı tarafı. Daha yeni yeni gelişiyor buralar. Şimdi şu gölgeye geçelim. Fundoling ağaçlarının gölgesine. Oraya taksimiz gelecek. Dün gece şu kapıyı bulamadık ya. Böyle yerler. Taksimizi bekleyelim bakalım. Şimdi InDrive'dan taksimiz geldi. Yola çıktık merkeze doğru. Yaklaşık 100 vereceğiz. Bakalım bir aksilik çıkmazsa tabii. Şurada yeni yeni binalar yapılıyor hep. Panorama Park Residence. Şuradan da yol çekeyim size. Yanmıyor da kafası falan.
Taksideyiz. Merkeze doğru gidiyoruz.
Fundolink'i artık şeyin arka sokaklarına getirdim. Çarşıya yaklaştık sayılır. Hurghada'nın. Hep size şeyden bahsedilir YouTube'da falan. Deniz kenarıdır, şudur budur. Ama buralarını görmenizde de fayda var. Şu kilise mi Fundik? Evet. Demek ki sadece Müslümanlar yaşamıyor. Küçük küçük dükkanlar var zaten. Biraz daha çarşıya yaklaşalım bakalım. Şöyle bir ara sokağa dalacağız şimdi.
Evet yani şöyle mesela şu an terliyorum ama fazla seviyede
Yani hemen arka sokakları bu şekilde. Bunu da size kimse göstermez ha. Gel kenara gel.
Ya bence şu an biz direkt lokal bir mahalledeyiz.
Öyle canım zaten.
Şimdi artık şeye doğru geldik, deniz kenarına doğru. Biraz daha turistlerin takıldığı yerlere doğru. Burası daha çok oteller bölgesi ve şeyler var. Dalış işte, turlar var. Tekne turları, dalışlar. Onları satıyorlar daha çok.
Galiba yaklaştık.
Enemiş Başra.
Güzelim ayağlarım.
Tam ben bir şey gibi, Mısırlı gibi.
Kadir de çorap üstü şey. <laughs> Çorap ve terlik.
Ama fark ettim, hiç yabancılık çekmiyorum. Buradakiler de böyle çünkü.
İyi ki
Artık sahilin sadece bir arka caddesindeyiz.
olabilir vallahi.
Şöyle mekanlar var.
Benim de çok gözümde oldu ama alerji oldu.
Yeme içme, pub tarzı.
Vallahi iki tane alerji ilacı içtim ya.
Alkollü mekanlar. Ya bak burada Heineken falan varmış.
Var mı?
He, pub.
Bakalım yeme içmeyi henüz hiç deneyimlemedim.
Şu eczaneye bir uğrayacağız. Şimdi şu aradan sahile doğru ineceğiz bir.
Tabii canım. Yalnız bana şort lazım. Şu an söyleyeyim. Giydim içime.
Ya baksana merkez oteli. <laughs> Bunlar hep otel odası. Oo.
O deniz güzel bayağı. Baksana şuraya.
Denizi güzel.
Haberim yok.
Karıcığıma iki tane şort aldık.
Evet, teşekkürler.
Biraz pazarlık yapamadı ama olsun. İki şortu 600 TL'ye aldık.
Vermeyecekti, vermeyecekti, vermezdi.
Vermeseydi başka yerden alırdık.
Hadi öyle diyeydin o zaman.
Şimdi Google'dan şey bulduk. 4.5 şu karşı Gusto. 4.5 puan almış. Mekan da güzel duruyor değil mi? Camlı.
Aa, iyi. Temiz olsun da bana yeter ya.
Buraya göre biraz daha şey duruyor. Temiz duruyor.
Hani çok iyi bir şey yeme derdinde değilim.
Tabii. Şu an menüsüne bakalım bir. Sabahtan beri bir kruvasanla duruyoruz. Bir şeyler atalım, sonra denize gireceğiz. Nargile falan da varmış bak. Menüyü de hemen size göstereyim. Aa, burgerler murgerler varmış bak.
İyi, fiyatları iyi mi?
Makarna var. Daha garanti dersen 100, 150 lira falan. Bak, barbekü burger 125, chicken barbekü. Margarita pizza var.
Cheeseburger olabilir.
Ben
Pizza olabilir. Değil mi?
bir margarita pizza deneyebilirim.
Bir, bir bir mi yiyelim, ortaya mı?
Neyden?
Pizzada.
Yok dene. Aynen.
Gidelim mi?
Girelim ya. Şişalar falan da nargileler varmış. Selamünaleyküm. Nereye geçelim? Mekan güzel.
Bak şura olabilir.
Ha gel.
Serin böyle.
Is it okay?
As you like, here or conditional here.
Aha.
As
Çok vurur mu bize orada?
Okay.
Şimdi turistik bir bölgeye gidiyoruz. Şimdi taksiden indik. Bu şey bölgesine geldik. Marina taraflarına ama tabii ki arka sokağa. Yani size başka kanalda bu kadar detay göstermezler, ben size söyleyeyim. Hurghada'yı başka bir kanalda bu kadar detaylı göremezsiniz. Ay ne koktu ay. <laughs> Bakın o az önceki yerden buraya yaklaşık 15-20 dakika yol geldik taksiyle. O da ortalama 61 Mısır pound'u tuttu. Ona da yaklaşık 60 TL falan diye 60-65 TL diyebiliriz bizim Türk parasıyla. Arkadaşlar bulunduğumuz bölüm balık pazarı gibi yerler var burada. Marina'ya yakın olduğumuz için. O sebeple çok ağır kokular var. Trafik desen yok. Herkes Allah'a emanet sürüyor. Yani böyle yemek yiyebilmeniz için güzel kaliteli bir yer bulmanız lazım. Az önce gittiğimiz yer güzeldi mesela. Ama böyle sokak arasında yemek, hani biz alışık değiliz çok. Bozabilir. Kedolink'e bak. Ha, kurban olayım ya.
Canım.
Ha, canım. Biraz dokunabilir bize burada yemek yemek. O yüzden her yerde yemeyin.
Şimdi dedikleri o Sherry Street'e doğru gidiyoruz. Biraz daha alışveriş bölgesiymiş orası. Saat akşam 5, 5.30 civarı şu an. Yani sıcak bunaltıyor ama aşırı da yakıcı bir sıcak değil. 30-35'lerde. Komple elektronik işte, böyle el yapımı şeyler, ürünler falan. Ve burada sahildeki publarda falan rahatlıkla bira falan içebilirsiniz. Öyle bir yasal yok. Bilginiz olsun. Hurghada kısmının arka sokak bölümlerini olabildiğince göstermeye çalıştım sizlere. Şimdi artık bundan sonra güzel yerlerini göstereceğim. Bu arkamdaki cadde kadar plajları göstereceğim, her şeyi göstereceğim. Bakalım. Gideceğimiz plajlar falan. Artık güzel yanlarını da gösterelim, değil mi? Hoşça kalın.